Evet, dörtgenlerin arkadaşlar iç açılar toplamı da 360'tır. Dış açılar toplamı da 360'tır. Alanı bulabilmek için de E köşegeni, yani AC'ye mesela E köşegeni, BD'ye de BF köşegeni dersek arkadaşlar, alan ABCD'yi bulmak için F bölü 2 çarpı aradaki açının sinüsü diyoruz. Sinüs alfa. Evet, karşılıklı alanların çarpımı da birbirine eşit olacak arkadaşlar. S1 çarpı S3, S1 çarpı S3 eşittir S2 çarpı S4'e. Eğer köşegenler dik kesişiyor ise arkadaşlar, burası önemli. Köşegenler dik kesişiyor ise karşılıklı olarak kareleri toplamı x kare artı z kare, y kare artı t kareye eşittir arkadaşlar. Hatta bunu şu şekilde içeriye de bükebilir arkadaşlar. Burası y ise burası da y. Burası z ise burası da z olabilir. Yine aynı formül geçerli. X kare artı z kare, y kare artı t kareye eşittir diyoruz. Herhangi bir dörtgenin arkadaşlar tam orta noktalarını birleştirirsek şu ortada oluşan şeklimiz ne olurmuş arkadaşlar? Paralel kenar oluşurmuş. K, L, M, N ne oluyormuş? Paralel kenar. Evet, toplam alanın yarısı. Alan K, L, M, N toplam alanın yarısı olur arkadaşlar. Çevre K, L, M, N mesela bu köşegeni arkadaşlar biz ne diyelim? E köşegeni dersem orta tabandan burası ne olacak? E bölü 2. Burası da ne olacak? E bölü 2. Şu köşegeni F köşegeni dersek arkadaşlar F köşegeni burası da ne olacak? Orta tabandan F bölü 2 F bölü 2 olacak. Topladığım zaman arkadaşlar E artı F, E artı F neye eşitmiş? Çevre KLMN'ye eşitmiş. Yani E bölü 2, E bölü 2, E yapar. F bölü 2, F bölü 2, F yapar. Evet, alan BLK. Evet arkadaşlar, şunu bir silelim. Bize nereyi vermiş? Alan BLK. Şuranın alanı A dediğim takdirde alan MND. MND. Şuraya da B dediğim takdirde A artı B eşit olacak arkadaşlar. KAN buraya C dersem buraya da D dersem C artı D'nin alanı ne olacakmış? Eşit olacakmış. Deltoid ne demek arkadaşlar? İki tane ikizkenar üçgenin tabanlarının birleştirilmesiyle oluşan şekle ne diyoruz? Deltoid diyoruz. Deltoid'de köşegenler dik kesişir. Aynı zamanda açıortaydır. Alanı bulmak için arkadaşlar yine F bölü 2 diyoruz. Sinüs 91 olduğu için sadece F bölü 2 diyoruz. Bu açıya A, A dediğim zaman bu açıya da B, B dediğimiz zaman arkadaşlar B açısıyla D açısı da birbirine ne oldu bakın? Eşit oldu.
Evet arkadaşlar, üçgenin bu şekilde kesme yaptığı zaman şurayı ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. 60 60, o zaman burası da ne oldu? 60. Bakın bir eşkenar üçgen çıktı. Eşkenar üçgenden sonra 30 60 90 üçgeni görmeniz gerekiyor. Bir kenarı 16 verdiğine göre 8 ise burası da ne olacak arkadaşlar? 8. 90'ın karşısında 8 varsa 30'un karşısında ne olur? 4. 60'ın karşısında kök 3 katı 4 kök 3 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 115 demiş. Şuraya 125 vermiş. Şu açıları A, A, B, B dersek üçgenin iç açıları toplamı 180'den A artı B artı 125 eşittir 180'den A artı B'ye ne kalır arkadaşlar? 55 kalır. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 dereceydi arkadaşlar. 2 tane A artı B artı 115 artı X. 115 artı X eşittir 360'tan. A artı B'yi 55 bulmuştuk arkadaşlar. 2 tane 55 ne yapar? 110 artı 115 artı X eşittir 360'tan. 110 110 220 yapar. 225. 360'tan 225 çıkartırsak 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada kaldı 5. 5'ten 2 çıktı. 3. Son 35 olan evet 135 çıkar arkadaşlar. Evet, DEC herhangi bir dörtgen demiş arkadaşlar. DEC'nin alanını bize 6 veriyor. AEB, AEB'nin alanı da bize 12 veriyor. Evet, ADE'nin alanı, ADE'nin alanı bir apartman dediğimiz zaman CEB, CEB'miz de 8 apartmanmış. Kuralımız neydi arkadaşlar? Karşılıklı alanları çarpımı birbirine eşitti. 8A çarpı 1A eşittir 6 çarpı 12. Sadeleştirmeleri yaparsam 4'e bölersem 2, 4'e bölersem 3, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3. 3 kere 3 9. Demek ki A'mız kaçmış arkadaşlar? 3'müş. Alan CEB'yi soruyor. 8A'yı soruyor. 8 kere 3'te ne yapar? 24 yapar. Evet arkadaşlar, KLEF tam orta noktalar vermiş. Evet, şu noktaları birleştirdiğimiz zaman ne oluşurdu? Bir paralel kenar oluşurdu arkadaşlar. ECF, ECF'nin alanı 6 birim vermiş. Alan AKL 4 birim. AKL 4 birimmiş arkadaşlar. 6 artı 4 şu A ile B'nin toplamına eşitti arkadaşlar. A artı B'miz ne oldu? 6 artı 4 yani 10. Evet arkadaşlar, burası 10, burası 10, 20. Şu alanda toplam alanın yarısıydı. Yani 20 ise burada tamamı ne olur arkadaşlar? 40 birim olur.